Herkese güzel bir köy gününden merhaba arkadaşlar. Köydeyiz, hafta sonu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu hafta yine durmadım, çalıştım. Köy evim için bir masa yaptım. Ee, ayakları demirden, ondan sonra üstü ahşap. Bostanımızın içini biraz temizledik yabancı otlardan. Ondan sonra dört tane meyve ağacı ektik. Ondan sonra ne bileyim işte biraz daha etrafı çevre düzenlemesine başladım. Bunları bir görelim bakalım neler yaptık. Siz de gelişmeleri görmüş olursunuz. Arkadaşlar bu arada şu dut ağacımızı siz görmemiştiniz dutlarını. Bunları da bir görün bence. Nasıl tatlılar, nasıl güzeller. Anlatamam. Şöyle bakın. Yukarı çıkayım ki ancak görün. Hoppa. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıllar? Şahane bence. Tabii çocuklar çok fırsat vermiyor ama yine de çok tutuyorlar. Hemen oraya yetiyor. Dalları kırıyorlar bakın. Dolu dolu. Öyle. Bak, ağaçlarımız da buradan geçelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım ağaçlarımıza da, yeni ektiğimiz ağaçlara. Böyle meyve ağaçlarını tabii şu sıraya kadar getirdim. Bundan daha aşağısına ekmeyeceğim meyve ağaçlarını, çok yakın durmasın bu tarafa. Burası da komple çimlenecek. Şöyle bir erik ağacı ektim buraya. Şu tarafa da bir tane erik ağacı ektim. Buraya bir tane kiraz ektim. İlla bir tane olsun dediler. Olsun dedim ben de. Bir tane de sarı kız ağacı ektim. Şimdi şu sıradan şöyle ta karşıya doğru gidecek artık ağaçlar. Ta sona kadar. Bu arka bölüm komple bahçe olacak. Şu tarafta komple çimlenmiş olacak seneye. Bir de gidelim bostanımızı görelim. Bakın nasıl olmuş. Harika olmuş hepsi. Salatalıklar, acırlar, domates tutmuş bu arada. Görelim. Arkadaşlar hazır videomuz başlamışken e, beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Destek verin kanalımıza. Destekleriniz çok önemli. Teşekkürler şimdiden.
Arkadaşlar bakın, biberler hariç gerisinin hepsi çok güzel yetişiyor. Biberler biraz geç seyrediyor. Patlıcanlar da biraz daha kötüydü. İyi oldular. Domateslerimiz de iyi durumda. Çiçeğe durmuş hemen hemen birçoğu. Hani şurada bir tane var, o yabancı farklı bir tür demiştim ya size. Şuna bir bakın. Domates de tutmuş. Bakın bakın. <laughs> Bu geldiğimizde nohut kadardı hafta sonu. Şimdi bu büyüklüğe ulaştı. Çok hızlı büyüyorlar. Acırlarımıza bakın arkadaşlar. Nasıl da büyümüşler. Nasıl da çiçek vermişler. Bakın. Neredesin çiçek? Bakın. Çiçek vermiş. Haftaya yani söyleyeyim size herhalde haftaya bunlardan kahvaltılık acır toplayabileceğiz. Şu tarafa da bir bakın. Şu salatalıklardan tutan var. Haftaya bunlardan da yeriz herhalde. Şurada var da herhalde. An neredesin? Bakın bakın bakın. Bakın şu arada görüyor musunuz? Minik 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 tutmuşlar. Şöyle odakladı. Şu gördüğünüz küçükler salatalık. İçlerini de temizledim yabancı otlardan. Şimdi şu taraf niye büyümüyor, niye küçük diyeceksiniz. Bunlar hep tohumdan yetiştirdim. Bunlar hep biber, yeşil biber. İsot diyoruz biz bunlara. Urfa isotu. Bunlar büyüyünce ta kışa yakın devam edecekler. Şunlar da çeri domatesi. Şu da çeri. Şu da. Şurada da büyük bir tane çıkmış. Bu da büyümüş bayağı. Suyu iyi almış herhalde. Böyle arkadaşlar fasulyelere bakın. Nasıl olmuşlar. Bayağı büyüdü fasulyelerde. Ama domatesler beklediğimden çok daha iyi büyüdüler. Çok güzel geliştiler. Bu arada ağaçlarımız da bakın şu kızıl yaprakları şöyle göstereyim size, dalları. Bunlar hep yeni dallar. Şu kızıl yaprakların hepsi yeni. Çok güzel tutmuş bunlar da. Bu arada sulama cihazı diyorduk sürekli. Bir türlü tanıtamadım size. Onları da bir görelim. Yaptığımız masayı da görelim. Bakın nasıl olmuş masamız.
Bugün Metehan dolaşmıyor ortalıkta. Çünkü hasta biraz. Şöyle bir sulama cihazımıza bakın arkadaşlar, tandır. Şimdi su hortumunu şöyle dışarıdan içeriye verdim. İçeriden bir daha geri dışarıya çıkıyor. Cihazım içeride kalmış oluyor. Hem güneşten etkilenmesin diye. Bakın arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Ters tutuyorum tabi. Şöyle. Bugün günlerden işte Sunday mi oluyor? Pazar. Pazar gününe ayarlı. Gece işte bir çeyrekte çalışıyor. Ondan sonra iki saat civarında suluyor sebzelerimizi. Hüseyin, ne yapıyorsunuz? Bu arada masamız bugün, dün yaptım bunu. Ortalama e, bir, bir buçuk saatte bitirdim yapımını. Şöyle bakın arkadaşlar. Ayakları metal, üstü ahşap. Bu ahşabı da bir yerden buldum. Bir sponsordan. Metalleri de şöyle bakın, alttan da metalleri de benim kapıdan arta kalan parçalardan vardı. Onları birleştirdim. Şöyle bakın, birleşme noktaları da görünüyordu. Birleştirdim. Bir, bir buçuk saatte bitirdim bunu. Çok güzel, sağlam da oldu. Hem hiç sallanmıyor, oynamıyor. Ölçüsü falan da çok güzel oldu. Sabah da üstünde kahvaltı yaptık. Harikaydı yani. Hazırlanıyoruz bu arada gitmek için. Kuzenler de gelecek benimle. Bahçemiz, peyzajımız ne durumda? Peyzajımız bakın arkadaşlar. Görünüyor mu çiçeklerimiz? Hastaydı Metehan diye biraz onunla ilgilendim. Devam ettiremedim. Şurayı, ağacın etrafını döndüm de devamını getiremedim. Metehan'la biraz ilgilenmem gerekiyordu. Bu asmamız da kurumuş. Niye kurumuş derseniz kökten biz diktiğimiz zaman kırıldı. Ama yine alttan çıkmış. Bunun çıkmasını bekleyeceğiz artık. Büyür yine umut ediyorum. Çalışır da yani. Hızlı çalışıyorlar. Güzel. Böyle şu anlık. Şimdi bir de şöyle bakın. Şuraları taşlardan temizliyorum arkadaşlar. Şu büyük çağıl taşları var ya. Burası komple çimlenecek zaten ileriki dönemlerde. Şimdi bakın şu tarafta böyle taşlar var. Bunlar çok kötü bir görüntü sağlıyor. Bir de yürürken çok kötü oluyor. Bunlar temizlenince çok daha güzel olacak inşallah. Ağaçlarımızın hepsi iyi durumda. Bir tane vişnemiz vardı. Vişne tutmuş. Ona bir bakalım. Ben ona hiç Unuttum. Vişnelerin ne durumda? Bir görelim bakalım kızarmış mı? Oo, biraz daha kızarmışlar. Bakın arkadaşlar. Görünüyor mu? Hmm. Ne kadar da güzeller. Herhalde haftaya bunları yeriz. Haftaya yeriz bunları umarım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Metehan'ım geldi yanıma. Sabahtan beridir Metehan hastaydı. Hiç konuşamıyordu bile. Kusuyordu sürekli. Çok fazla dut yemiş. Az önce biraz kendine geldi. Kaç kelime etti oğlum. Oğlum iyi misin? Hı? Hı.
Ben
Hı. Ne yaptın? Tamam oğlum. Videoyu bitirelim mi? Hı? Bitirelim mi? Tamam, bitirelim. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yorumlarınız, destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Metehan da size teşekkür ediyor. Teşekkür ediyor musun oğlum? Hı? Teşekkür et. Hadi. Teşekkür etti size bak. <laughs> Benim canım evladım teşekkür etti. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.